Başkanım hoş geldiniz. Seçim süreci geride kaldı. Bir değerlendirme alabilir miyiz sizden?
Hoş bulduk. Seçimde Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin seçimi demokratik bir seçim. Tacir ve tüccarımızdan oy alıyoruz. Tacir ve tüccarımızın hassasiyeti yanımızda olmasından dolayı mutluyum, onurluyum. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Bütün seçmenlerimize, komitede çalışan ekibime de çok teşekkür ediyorum. Ekip işi bu iş. Komitecilik ekip olmazsa sen tek başına hiçbir şey değilsin.
Evet. Bugün de Sayın Hisarcıklıoğlu'nu ziyarete geldiniz ekibinizle birlikte efendim.
Başkanıma teşekkür ediyorum. Bugün vaktini ayırdı, heyetimizi karşıladı, dertlerimizi dinledi, projelerimizi dinledi. İki dönem meclis başkanlığı yaptığımdan dolayı Rıfat Başkanı'na çalışıyordum zaten. Kendisine teşekkür ediyorum. Mutluyum, çalışmaktan onur duyuyorum. İnşallah bu dönemde hayırlısı olur. Başkanım tekrar aday olacağını düşünüyorum. Bizim desteğimiz zaten başkanımızla beraber. Hayırlı olsun diyorum. Rabbim birlikte çalışmayı nasip etsin.